Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Sistem rakibimizi belirledi. 1272 puanlı rakip geldi. Fenerbahçeli kardeşimiz. Ona da şimdiden başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bayağıdır yoktum, yine her zaman olduğu gibi, her videoda söylediğim gibi arkadaşlar. Yine haftada bir devam ediyoruz. Ramazan bitti. Ben söylemiştim zaten. Ramazan bitene kadar aksayabilir diye. Ramazan bittikten sonra devam edeceğim diye. Videolar gelecek arkadaşlar. En kötü 2 günde bir video atacağım artık. Ramazan bitti çünkü. Oruç moruç yok. O yüzden rahat rahat akarız abi. Oruç olduğu zaman arkadaşlar çok böyle bitkin oluyordum. Bak harbi diyorum, elimi kaldıracak halim olmuyordu. O yüzden bu arada bayramınız mübarek olsun. Geçmiş bayramınız. 30, orucunu da tutanların Allah orucunu kabul etsin arkadaşlar. 30 gün fullayan varsa helal olsun. Halim olmuyordu, o yüzden çekemiyordum. Ama şimdi video çekemiyordum. Şimdi çekeriz abi videomuzu. Sıkıntı yok. Hallederiz. Fenerbahçe'ye rakip. Bu arada Fener'in 59'dan önceki şampiyonlukları kabul olmuş arkadaşlar. Herhalde ligi 24. yıldan, yani 1924'ten itibaren UEFA kabul edecek Süper Lig'i. Öyle bir şey olursa Beşiktaş 4 yıldız oluyordu. Fener 5. Galatasaray'ın zaten 59'dan önce bir şampiyonluğu var arkadaşlar. Bakmıştım internetten. Bence doğru ama değil de olabilir. Bilmiyorum. 59'dan önce ligler nasıldı hiçbir fikrim yok. Onu araştırmadım. Ama eğer eşitse, yani bir sıkıntı yoksa, yine 15-20 takım varsa en kötü iyi yani, adaletli olmuş. Çünkü arkadaşlar şimdi yani Fener de 8 kere şampiyon olmuş. O da az değil yani. Adamlar şu an Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımı kağıt üstünde. Daha gerçi kağıt üstünde şu an 19 ama UEFA kabul etti gibi arkadaşlar. Yani kağıt üstünde 19 olması bir şey değiştirmeyecek. Robson şimdi hadi be. Çok bıdı bıdı yaptık. Robson'a gol atsaydın çok güzel olurdu bebeğim. Messi şimdi bir tık kasmalar var, donmalar var. Bunları dert etmiyoruz. Bunlar bizim için ufak sorunlar. Alışkınız ha. Ondan biz antrenmanlıyız abi. Sıkıntı yok. Şimdi Mbappe offside yok gördüm çünkü. Cruyff, Johan Cruyff. Hadi be. Johan Cruyff şutunu çekti, direkten döndü. Biz bu rakibi yeriz. Haşlarız, domates yaparız, menemen yaparız. Alırız abi. İyi oynadık çünkü. Hissettim yani, o enerjiyi aldım. Yenmemiz lazım. Haydi bakalım. Ronaldo indir. Çok güzeldi. Mbappe sıçana kadar. Robson alırsın. Alsa bile foul abi. Oyun öyle bir momentum. Ay!
Ters ayağıyla Ronaldo'dan bir dalan şut geldi. Bunu yapabiliyorsa helal olsun. TikTok'ta da videolarını görüyordum. Yarı sahadan böyle abi top bir kalkıyor bir iniyor. Çok güzel goller. Antrenmanda ben de deniyorum bazen sıkılıp girip. Bir kere atmıştım arkadaşlar. 100 tane şuttan, hatta 150 tane belki. Bir tane atmıştım öyle. Yarı sahadan birden inen top Ronaldo'yla. Ama bir daha da atamadım. Zor yani. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Ben tekniğini kavrayamadım büyük ihtimal. Ama orta sahadan çok güzel goller atıyorlar. TikTok'ta izlerken hakikaten keyif alıyorum. Güzel goller yani. Helal olsun. Bak mesela şöyle. Bir dolduruyor topu abi, top bir iniyor. Tabi Lizarazu da olmadığı için. Dalan şut galiba. Beckham olsaydı orada belki şu an gol olabilirdi bu arada. Çünkü çok güzel vuruyorlar. Bir iniyor abi top. Ama bak bayağı havaya kalkıyor. Sonra birden iniyor. O çok güzel. O anki ambiyans inanılmaz güzel. Çok boş konuşuyorsun İsmail. Topunu oyna. Neymar şuraya atacak. De Jong tamam. Ronaldo alırız abi. Sıkıntı yok. Al Salih. Çok güzel. Aç bakayım bacak aranı. Ne atarsın. Neymar hadi bakayım. Köyüne lan. Salih orada üfledi böyle, ondan öyle oldu. Golü kim attı? Ben atmışım. Ben ne zaman gol attım abi hiç hatırlamıyorum. Ulan ne zaman gol attım? Ciddi söylüyorum, şu an ne zaman gol attım hatırlamıyorum. Ne zaman attım? <laughs> Harbiden ne zaman attım lan ben gol? Allah Allah. Neyse bakarım editte. Şimdi Ronaldo. Evet, De Jong. Pedri, Messi. Messi. Of. Birazcık doldursa gol. Güzel geldi ama. Orada Messi bücür olduğu için aradan sıvışı veriyor. Ya bağlantı yapma şunu. Ne güzel iyiydin oğlum. Ne oluyor ya? İki katlı evde oturuyoruz. İkinci katta biz varız. Yukarıdan ses geliyor. Ben böyle işin... Cristiano Ronaldo. Terminator. Vamos. Vamos ne demek bilmiyorum. Şimdi Cruyff. Çok sert kestik. Sert kesiyoruz, bunu biliyorsunuz. Beko şimdi indir Beckham'a. Beckham şimdi bıraktı. Salih. Salih de bıraktı. Robson'a doğru olmadı. Neymar, Messi. Messi gördü, olmadı. Maldini. Bıraktı şimdi Robson. Delight hata yaptı. Rob. Oha lan. Plase vursaydım keşke ya. Sert vurayım dedim. Çok kötü vurdu. Vay anasını. Hafiften kasıyor. Niye ben de bilmiyorum.
Bakalım. Fenerbahçeli Alp iyi oynuyor, sakin oynuyor, sıkıntısız oynuyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Alp güzel. Haydi bakalım. Cristiano Ronaldo bıraktı pasını Kimmich. Kimmich'ten Pedri. Pedri'den Ronaldo. Ronaldo'dan Messi'ye. Messi bıraktı şimdi Ronaldo. Hadi Ronaldo çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Oliver Kahn bakıyor topa. Dalga geçercesine itinayla baktı topa. Ronaldo gerçekten kendine yakışır bir şut çekmedi. Ufak bir spikerlik yapayım dedim. Olmuyor değil mi? Ses kalın abi. Adamın dinleyesi gelmiyor. Şimdi Mbappe bıraktı şimdi. Cruyff'u gördüm ama ne gördüm. İndirdi. Hadi be Ronaldo'm be. Hadi be Ronaldo'm be. Maldini vur. Hadi bakayım. Kale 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 kale. Oğlum tamam salaklaşma lan. Amma salaklaştım ya. Ben bazen böyle abi kendi kendime evin içinde de konuşuyorum. Hoşuma gidiyor, yalan yok. Ama güzel yani. Hadi be Ronaldo topu bir aldı bize. Şuraya at. Oğlum iptal ettim. Hadi. Ya sonradan aşağı verdim ama işlemedi internet. Ter Stegen. Neymar da Junior. Robson. Dream League'deki İngiliz spiker gibi konuşuyorum ha. Beckenbauer. Salihamidzic. Robson. Cruyff. Patrick Vieira. Cristiano Ronaldo. Ya bir tane şutum girsin şöyle de. Nasıl vurdun lan onu sen öyle? Defansa çarptı ama bu arada o kadar yavaş vurmaz. Ya Mbappe nasıl? Değişiklik yapacağız. Çok baydık biliyorum, farkındayım. Messi. Abi Maradona'yı alıyorum lan. Maradona bu arada yedek ama kırmızı yiyen birinin yerine oynuyor şu an Maradona. Kırmızı yiyen birinin yerine oynuyor. Onu da söyleyeyim. Dikkatlerden kaçmasın. Efendim. Rashford'u alacağım bu arada tabii ki de Osimhen yerine. Rashford zıngıldatır. Adamı var ya uçurur. Rashford'da bir tane dalan şutumuz yok. Bence yok. Zor yani, ben onları atamam abi. Videoda asla atamam. Kendim antrenmanda deneyip atamıyorum. Videoda öyle goller atayım var ya, TikTok'ta en az 1 milyon izlenirim. TikTok'ta bu arada arkadaşlar erişim çok iyi benim ya. Her attığım izleniyor Allah'a şükür. Gerçi son attığım video 1500 izlendi ama sıkıntı yok. Tuttururuz onu da tuttururuz. At bakayım. Robson iptal ettim. Etmedim de işte. Patrick Vieira izin vermeyin. Ne olur izin vermeyin. Salih. Neymar aşağı atabilir. Neymar üstüme vurdu. Üstüme vurdu. Adeta üstüme vurdu Neymar. Hediye etti bana pozisyonu. Canımsın. Öpüyorum. Messi'ye. Messi içimizden geçti ama ya.
Şimdi ya pasa basıyorum lan. Salak olmayın böyle. Çıkmaz o top da. Bakalım kim alacak. Maradona! Diego Armando Maradona! Oliver Kahn. Fenerbahçe yükleniyor. Bu orta çok güzel ama Maradona oğlum ne sıçradı. Helal olsun. Ya durdurma şunu kanka ya. Neden bunu yapıyorsun? Normalde biliyorsunuz kaybettiğim maçları da yayınlayan adamım yani. 7 tane 6 tane yediğimiz videomuz var kanalda. Ama ne olursa olsun 8'e atamıyorlar. Evet arkadaşlar, rakip tekrardan geldi. 3-4 gündür bekliyoruz. Az önce de sabah kahvaltısını yaptım, geri geldim. İnşallah artık durdurmaz. Yoksa benim canım sıkılıyor. Değişiklik yapmış ama çok düşündü. Acayip düşündü. İnşallah düşünmüştür. Bekletmek gibi niyeti yoktur. Ailevi değerlerine sövmek istemiyor. Ya Oliver Kahn, şu bırak şu efektleri ya. Ya ne yapıyorum ben ya? Ama ne gördüm be kanka. Ne gördüm. Haaland kalk, Haaland kalk. Salah. Salah. Ya mal hareketler yapma. Çocuk atamamış olabilir. Böyle terbiyesizlikler yapmayalım lütfen. Davis de koşturmasa oradan. Enayi. Ama durduramadı herhalde. Çünkü bazen arkadaşlar otomatik kasıyor. Durmuyorlar. Ya Oliver Kahn yeter, sokacağım haberi, her top aynı şekilde çıkarıyorsun. İçeri doğru at şunu ya. Şey yani. Dışarı çıkmasın abi, ben sevmiyorum. Kornerleri ben savuşturamıyorum ki. Bak. Uzaklaştıra bastım da işlemedi işte abi. Sevmiyorum. Sen çıkma, ben sana bir tane daha atacağım abi. Sana bir tane daha atacağım, sözüm olsun. Şimdi Rashford. Rashford gidiyor. Rashford gidiyor. Rashford senin ben ayağının anasını. Taç benim hoca. Benim, ben gördüm benim yani.
Ya Allah kahretsin ya. Bir tane dedik. Şey, evet. Evet abi, bugünlük video bu kadar yeter. 1470 olduk. 1500 olalım artık. Evet abi, ben yatacağım. Çok uykum var. Yarın daha enerjik bir şekilde video çekerim. Söz. Nah çekerim. Yarın çarşamba oluyor. Perşembe okul olduğu için yarın akşam ben moralim bozuk olur. Challenge fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Ben ne yapacağımı bilmiyorum yani. Çok şu an ben uykum var ya. Hoşça kalın. Bay bay.